Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir güzellik maskesi ile karşınızdayım. Bu yapacağım maske düzenli kullanımda cildinizi bembeyaz yapacak ve aynı zamanda da yüzünüzdeki ince tüyleri dökecektir. Hemen videoma geçiyorum arkadaşlar. İlk malzememiz patates. Ben patatesi hemen ren-, patatesin suyu lazım bana. Patatesimi rendeleyip hemen geliyorum. Patatesi rendeledik, rendeledikten sonra hemen başka bir kaba e, suyunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle isterseniz siz bir süzgeçle de süzdürebilirsiniz ama ben elimle daha pratik olduğu için elimle yapıyorum. Hemen diğer kısmını alıyorum. Bunu da arkadaşlar hemen atmıyoruz, ziyan etmiyoruz. Bununla cildimize peeling yapabilirsiniz. İkinci malzememiz pirinç unu arkadaşlar. Pirinç unu da biliyorsunuz ki cilt beyazlatmada en çok kullanılan malzemelerden biridir. Japonların bile e, hemen hemen bütün kozmetik ürünlerinde bulunan süper bir e, malzemedir. Pirinç ve pirinç unu onların olmazsa olmazıdır, vazgeçilmezidir arkadaşlar. Hemen bunu da ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Pardon. Üçüncü malzememiz de zerdeçal arkadaşlar. Zerdeçalı da hemen ekliyorum. Ee, zerdeçal da arkadaşlar, zerdeçalın da iyisini, doğalını kullanırsanız bu da çok iyi bir cilt beyazlatıcı baharat türüdür arkadaşlar. Ve aynı zamanda da yüzünüzdeki tüyleri, bu ince tüyleri yok edecektir. Üç malzemeyi güzelce karıştıralım. Şöyle bir güzel karıştıralım. Birer tatlı kaşığı kullanmıştım arkadaşlar. Birazcık su ekleyebiliriz kıvam alması için. Şöyle iki tatlı kaşığı su ekleyip krem haline gelmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi maskemiz hazır arkadaşlar.
Bu kıvama gelmesi için sonradan suda kullanabilirsiniz. Patates e, çünkü ben orta boy kullandım ama e, suyu demek ki az geldi. Patatesten patatese bu değişkenlik gösterebilir. E, haftada iki defa düzenli uygula-, uygulayalım arkadaşlar. Bembeyaz, ışıl ışıl bir cilde sahip olalım. İnşallah dener ve memnun kalırsınız. Videomu beğenip kanalıma abone olarak yeni videolardan da tariflerden de bildirim alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.